Ay mı? Ocak.
<laughs> Ocak doğru cevap.
Ne nedir ya? Bigudi.
Bigudi doğru cevap.
Havaalanı.
Havaalanı.
Piste odaklandım ya.
<laughs> Havaalanı doğru cevap.
Yağlı kağıt. Yağlı kağıt.
Yağlı kağıt doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinde 3. finalistimizle beraberiz. Tekrar merhaba Cem Bey.
Merhabalar.
Size de artık ne var ne yok diyeceğim de her şey aynı diye tahmin ediyorum.
Aynı.
Çok güzel.
Yalnızca 3 turdan beri yanımda olan eşime buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çok sevdiğimi ekranlardan da belirteyim kendisine.
Çok güzel konuştu. Yanında derken burada mı eşiniz?
Burada evet.
Gerçekten nerede?
Tam karşınızda.
Ha siz eşi misiniz? Ben de diyorum o kim?
Evet.
<laughs> Gayet iyi. Ha demek ki sizin tevekkeli değil uğrunuzla gelmişsiniz.
Tabii.
Anladım.
Evet.
Ay hadi bakalım acaba bu şeyde turda neler yaşanacak?
İyi olacağını düşünüyorum.
Hadi inşallah. Olmazsa zaten adam börek getirdi kazanamadı ya. Cem Bey.
Ha, evet.
Yani neler oluyor?
Doğru. O anlamda boş olduğumu hissettim şu anda bir.
<laughs> Hiçbir şey yapmayız, ne olacak canım?
Nasıl yaparız? Bir dahaki davette o zaman biz de söz verelim.
Bir daha aynen sene finali ben uyduruyorum şu an.
Tamam, güzel.
Yıl finali yaparsak ona sizi çağıracağız.
Tamam, olur. Eyvallah.
Şimdi efendim 8700 puanla şu an liderlik koltuğunda Murat Bey.
Hı hı.
Onun üstüne çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Neden olmasın?
Olabilir. Eğlenelim.
Başlayalım mı denemeye?
Bitirelim. Olur.
Efendim o zaman izninizle hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Değersizleşme, zarar anlamına gelen Fransızca kökenli sözcük.
Kâr, zarar, marj.
Hiç oralara gitmeyin.
Değersiz, değer kaybı.
Değersizleşme. Yani mesela araba kaza yaptı. Ne oldu?
Hasar, maddi hasar.
Ama çok yani bir daha kullanılamaz.
Pert.
Pert doğru cevap.
Isınıyoruz.
Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Gastronomiden geliyor. Hadi bakalım. Et, ekmek ya da peynir gibi ürünlerin parçası, dilimi.
Tike.
Tike doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. İngilizce kökenli. Gelsin bakalım. Bakalım. Saç tutamının aşağıdan yukarıya doğru ters yönde taranıp üstü düzleştirilerek kabarık gösterilmesi.
Bukle mi, röfle mi?
Değil, ikisi de değil.
İkisi de değil.
Böyle fıt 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 yaparak kabarık gösteriyorlar.
Evet. Tam saçla ilgili soru sorulacak bir vatandaş değil mi?
Aynen.
<laughs>
Ama yani ne bileyim şimdi buyursunlar.
Bir harf alayım.
K.
Bir şey, hamurlu bir tatlıya da benziyor sesi. Kahvaltıda yenir.
Ha, çıkmayacak. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik.
Kreps falan mı?
Ne?
Kreps.
Yok, sonu öyle değil tabii.
Krepe.
Krepe doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli ama Fransızca kökenli miymiş ya o diyeceğimiz bir kelimenin sorusuna bakalım. İçine çeşitli maddeler konulan saç, lastik ya da çinkodan yapılan kap. Sac, lastik ya da çinkodan.
Hı hı.
İçine çeşitli maddeler konulan.
Tabak.
Değil.
Kap.
Daha ağız, yok yok ağzını falan kapatıyoruz.
Leğen. Bir harf alayım.
Bir harf verelim.
Bidon.
Bidon doğru cevap. Altı harflere geçtik. Arapça kökenli özel bir isim soruyoruz. Buyursunlar. Bir yükün yukarıya kaldırılmasını sağlayan araç.
Makara.
Makara doğru cevap. Bunun tam olarak neresi özeldi bilemiyorum sevgili izleyenler. Altı harfli bir başka kelimemizin sorusu gelecek. Fransızca kökenliymiş bu da. Bakalım. Ciddi sayılan bir eserle dalga geçerek biçimini bozmadan gülünç etki yaratan oyun türü.
Hmm. Duydum bu tabiri. Kabare? Değil, alakası yok.
Değil. Daha basit düşünün.
Daha basit düşüneceğim. Bir harf alayım.
Buyurun.
Çıkmayabilir.
D.
Trajedi.
Değil.
O da alakası yok. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik.
Parodi.
Parodi doğru cevap.
Dalga geçme diyordu aslında orada, evet.
Ne efendim?
Dalga geçme diyordu aslında. Çıkmalıydı, doğru.
Evet ama işte öyle oluyor bazen. Efendim 7 harflilerdeyiz. İtalyanca kökenli ekonomiden geliyor. Allah artırsın. Bir dönemin sonunda gelir ve giderlerin karşılaştırıldığı tablo, mali özet.
Bir harf alayım.
Tabii. Ç.
Bilanço.
Bilanço doğru cevap. Cem Bey puanımız çok iyi. 3100 süremiz yangın yeri.
Evet.
1 dakika 21 saniyemiz var.
Hı hı.
Alabileceğiniz 5 harf var. Kesinlikle hızlanmamız gerekiyor. Harf konusunda da iktisatlı davranacağız gibi.
Hı hı. Tamam.
Ama yani yine alırız harf. Efendim ikinci 7 harfli cevabımızın sorusu gelecek. Rumca kökenli bir kelime geliyor. Bu sefer gerçekten özel isim. Çok verimli anlamına gelen, eski ismi Pampilya olan Akdeniz bölgesindeki ilimiz.
Isparta.
Değil, biraz daha aşağıda.
Kütahya, Antalya.
Antalya doğru cevap.
8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Medya sektöründen geliyor. Haydi bakalım. Film veya dizilerde kamera arkasında çalışan personele verilen isim.
Set ekibi.
Set ekibi doğru cevap. Efendim yine 8 harfli Arapça kökenli gelsin bakalım sorusu. Engelleme, araya girme anlamında kullanılan Arapça kökenli sözcük.
Mani olma olmaz.
Tek kelime.
Harf alayım.
Peki.
Bir harf daha alayım.
Peki.
Durdurayım.
Engelleme, araya girme. Mesela cerrahlar da yapar, polis de yapar.
Müdahale.
Müdahale doğru cevap. 9 harfli İtalyanca kökenli 3 harfiniz kaldı.
3 harf mi? 3 harf mi kaldı? Böldüm.
46 saniyeniz var ve 4 tane soru cevaplamak zorundayız.
Tamam.
Efendim şimdiki soru size harf aldırmaz diye tahmin ediyorum. Umut ediyorum açıkçası.
Hı hı.
Gastronomiden geliyor yine. Seni gidi insafsız editör. Gelsin bakalım. Domates, sarımsak, zeytinyağı, karabiber ve fesleğenle yapılan makarna sosu.
Bolognese diyeceğim değil.
Değil, o kıymayla oluyor.
Çok basit, dur bu gelecek aklıma.
Gelecek.
Domates, sarımsak, fesleğen. Pesto sosu diyeceğim.
Değil, o fesleğen, tek fesleğenden yapılan bir sos gibi.
Yok. Ya bununla 50 kere yediğimiz şey. Evet, çok basit.
Tabii tabii.
Şurada gelecek. Dur hadi. Heh.
Hadi. Maradona hangi takımda oynuyordu Arjantin?
Arjantin, Napoli, Napoli, Napoliten, Napoliten.
Ha? Ha. Ne? Evet o. Napoliten doğru cevap.
Çünkü
Efendim 9 harfli bir diğer kelimenin sorusu gelecek.
oh.
Bitki biliminden geliyor soru. Bakalım nasıl geliyor. Bıttım olarak bilinen küçük yuvarlak buruk tadı olan bir meyve.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. T.
Bir harf daha alayım.
Tamam abi.
Çitlenbik.
Çitlenbik doğru cevap. Şimdi efendim son iki soru. 10 harfli iki aradığımız cevapta. İlk 10 harfli cevabımız iki kelimeden oluşuyor. Bakalım nasıl soruyoruz. Her yerin dolu olduğu başka sefere artık dediğimiz gösteri.
Kapalı gişe.
Kapalı gişe doğru cevap.
Son soru. Tek kelime mastarla bitiyor.
Bir harf alma hakkım yok değil mi?
2 saniye arttırmanız gerekiyor. 8 saniye kullanırım diyorsanız bir harf alabilirsiniz.
Tamam.
Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Ek var.
Hı hı.
Mastarla bitmiş. Ek dışında da bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Gelsin bakalım soru. Eşyaları bir yere düzenli bir şekilde yığmak.
İstiflemek.
İstiflemek doğru cevap. Gerçekten böyle kıl payı geçtiniz Cem Bey.
Evet.
8800 puan aldınız. Harika yarıştınız. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Şimdilik ay finalinin birincilik koltuğuna geçiyorsunuz ama Cihan Bey gelecek.
Evet.
Bakalım neler yaşanacak.
Başarılar diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Cem Bey'i alkışlarla uğurluyoruz yerine ve son finalistimiz geliyor.